Arkadaşlar, bugün sizlere özel promo kodlar göstereceğim. Onun önceliğinden abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi promo kodları yazacağız. Oyuna giriş yapmamız gerekiyor. Bir giriş yapalım. Hadi giriş yap. Giriş yap, giriş yap. Bir oyundan çıkıp tekrar gireyim. Bazen böyle hatalar oluyor. Evet, şimdi girdik. Hemen buraya giriyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. Böyle üç noktalı bir yere. Help'e tıklıyorsunuz. Haydi haydi. Hı, geldi. Şimdi buraya promo C D yazıyorsunuz. Buraya gidiyorsunuz. Birincisine basıyorsunuz. Sonra bura var ya, ama burada yazmayacaksınız. Şurada mavi bir yer var ya, oraya tıklayacaksınız. Ve oradan promo kodlar yazacaksınız. Durun, bilgisayardan bakayım ilk promo kodumuz neymiş. Spider Cola. Spider Cola. Dur. Der Cola. Aynen, şu anlık Code alınmış durumda diyor. Diğer kodumuz Tivet Roblox. Ay. Roblox. Bakalım, evet. Tıkladım. Şimdi diğer kodumuz da Tivet evet, Tivet iki mil diye bir kodumuz. Bunu yapıyoruz. Ben bunu tamamlayıp geliyorum. Hop.
Ve arkadaşlar böyle bir yeşil şapka geldi. Aslında hepsini çıkartalım. Saçımızı da çıkartalım. Daha kolay gözüksün. Bakalım, bakalım, bakalım. Çıkartalım. Da böyle bir yeşil şapka. Aynen. Güzel aslında. Almak için güzel yani. Evet ki kıyafetimizi geri giyinelim. Ha, giyindik mi lan hepsini? Ha. Heh, bu da vardı. Tamam. Şimdi arkadaşlar size önemli bir konum var. Roblox yeni eşyalar getirdi. Ve bu eşyaları Robux'la alabilirsiniz. Bir bu. sekiz bit diye bir şey. Ama üç yüz Robux. Bunların, bunlar da aynı. Bu bir up diye bir şey. Böyle ama dört yüz Robux, çok abartı. Bu da böyle bomboş bir şey. Hiç ne duruyor, para falan dağıtıyor. Eğer beni takip etmek istiyorsanız hemen benim adımı yazıp yazıp bekleyin. Blox'u Ömer yazarak hemen burada following diye bir şey var. Ona basarak yapabilirsiniz. Eğer benim haritama da katılmak istiyorsanız böyle bir yer. Ve benim haritamda değişiklik var. Böyle resmine bakmayın. Ve bu arkadaşımı da takip ederseniz çok mutlu olurum. Arkadaşım benim kuzenim. beş tane oyununa, kullanıcı oyununa girmiş. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ya da size son kodumu göstersem mi diyorum. Bence son kodumu göstereyim. Yani kod değil ama başka bir şey. Arkadaşlar ilk önce buraya geliyorsunuz, tamam mı? Buraya e-postanızı yazarak bir tane daha bedava eşya alabilirsiniz. İlk önce buraya ben şeyimi yazdım. Buradan bana buradan bir şeyinizi yazıyorsunuz. Sonra size bu eşya geliyor. Bekleyin. Gmail'inize bir şey gelecek. Sonra ona onun üstünde böyle kare bir şey var. Ona tıkladığınızda biraz bekleyeceksiniz. Sonra size bedava eşya geliyor. Bedava eşya da neredeydi? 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 Neredeydi?
Sanırsam şapkalarda değildir. Durun bekleyin. Gözlüklerde olmalı. Ha, şimdi hatırladım. Bu gelmeli arkadaşlar size. Böyle bir çanta gelmeli. Son kodumuzu da gösterdiğimize göre bugünkü videomuz bu kadar değil. Eğer abone olursanız, like atarsanız yarınki videoda güzel bir oyun çekeceğim. Ama bunların arasından biri. Sence en güzel oyunu hangisini çekerim? Yorumlara yazın. Evet, görüşürüz. Bay bay.